Hastalığımdan dolayı iki yıldır oruç tutamıyorum ve bu durum düzelmeyecek gibi duruyor. Eğer iyileşemezsem tutamadığım oruçlar için ne yapmam gerekiyor? Yani günün en kısa olduğu aylarda bile oruç tutamıyorum.
Şimdi biliyorsunuz Allahü Teala Bakara suresinin son ayetinde diyor ki: La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseyi gücünün üstünde bir şeyle sorumlu tutmaz. Eğer bu şahs gerçekten gücü yetmiyorsa, yani orucu or, oruçla sorumlu değil. Zaten oruçla ilgili ayette de Allahü Teala şöyle diyor: Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyam kema kütübe alellezine min kablikum. Bakara yüz seksen üçüncü ayet. Müminler, sizden öncekilere nasıl oruç farz kılındıysa aynı şekilde size de farz kılındı. Leallekum tettekun, belki böylece kendinizi yanlışlardan sakınırsınız. Eyyâmen ma'dudat, sayılı günlerde ki işte o Ramazan ayında olduğunda bir sonraki ayette Allah söylüyor. Sonra diyor ki femen kâne minkum merîtan, sizden kim hasta olur? İşte bu şahıs gibi. Ev alâ seferin, ya da yolculuk halinde olursa fe'iddetun min eyyâmin uhar, tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar diyor. Arkasından da ve alellezîne yutîkûnehu, oruca gücü yetenler. Onların üzerine fidyetun ta'amu miskin, bir miskini, çaresiz kalmış bir, bir, bir kişiyi doyuracak bir fidye, bir tek fidye gerekir. Söylendiği gibi he, oruç tutamadığı günler sayısınca fidye değil, bir fakiri doyurmak değil, o oruca gücü yetenler için bir fidye gerekir diyor. Gerçi maalesef tefsir ve mealler buradaki ayetin anlamını bozmuş, gücü yetmeyenler demişler, tam tersine çevirmişler. Bu asla kabul edilecek bir şey değil. Oruca gücü yetenlere bir fidye gerektir diyor. O zaman gücü yetmeyenlere Allah aynı surenin son ayetinde Allah kimseyi gücünün üstüne bir şeyden sorumlu tutmaz demişse, burada da gücü yetenlere bir fidye, fidye gerekir dediği de fitredir. Ramazan bayramında verilen fitredir. O zaman bu şahsa herhangi bir şey gerekmiyor. Bu şahıs eğer herhangi bir gün iyileşir, orucunu kaza edebilecek duruma gelirse tutamadığı oruçları ondan sonra tutmak zorunda olur.